Cihan Alya'yı kollarına sarıp kurşunu üzerine aldıktan sonra, Alya'nın korkusu o kadar yoğundu ki, tehlike geçtikten sonra bile uzun süre geçmedi. Gözlerinin önünde her şeyin karardığı, kalbinin durduğu ve onu bir anda kaybedebileceği korkunç düşüncesinin aklından geçtiği o anı unutamadı. Alya'nın şaşkınlığını gören Cihan, onu sakinleştirmeye çalıştı ve bunu tekrar yapacağını, çünkü onu korumanın tek yolunun bu olduğunu açıkladı. Kendi hayatına mal olsa bile, kurşunun bir an bile Alya'nın hayatına yaklaşmasına izin vermek onun için düşünülemezdi. Cihan gücünü toplarken, Alya onu yalnız bırakmayı reddetti. Yanında oturdu, her hareketini izledi. Sanki uzaklaşırsa tekrar tehlikeye gireceğinden korkuyordu. Akşam yavaş yavaş geceye dönerken, Cihan hala zayıf olmasına rağmen sonunda yatağına gitti. Alya da elbette odasında Cihan'ın yanında kaldı. İlk başta, daha rahat ve doğru olacağını düşünerek kanepeye uzanmak istedi ama yanına uzanmak için izin istemeye karar verdi. Cihan, tam da bunu ummuş gibi tepki verdi. Sessizce yer açtı ve elini uzattı. Yanına yerleştiğinde, aralarında doğal bir yakınlık oluştu. Sanki her zaman böyle uyuyakalmışlar gibiydi. Cihan onu dikkatlice kucakladı, kendine çekti. Bu harekete tüm sıcaklığını kattı. Dudakları, kelimelerden daha şefkatli, yumuşak bir öpücükle saçlarına dokundu. Alya teninin tanıdık kokusunu içine çekti, kendini ona bastırdı ve tüm gün boyunca ilk kez gerçekten güvende hissetti. Uzun süre, geceyi uyandırmaktan korkuyorlarmış gibi fısıltıyla konuştular. Olayları değil, duyguları tartıştılar. Korkuyu, rahatlamayı, birbirlerine duydukları minnettarlığı. Lambanın yumuşak ışığı altında, bu sessiz konuşmada, herhangi bir itiraftan daha fazla samimiyet vardı ve sonunda kelimeler nefeslerinin arasında kaybolmaya başladığında, böylece uykuya daldılar. Birbirlerine sarılarak, bırakmak istemedikleri sıcaklık ve birlikteliğin verdiği huzuru buldular. Onlar için bu gece sadece şoktan sonraki bir dinlenme değil, korkunun arka plana çekildiği ve karşılıklı ihtiyaç ve güven duygusunun her şeyden daha güçlü hale geldiği bir an oldu. Pazartesi sabah, Deniz'in korkusu sabah ilk uyanan Cihan oldu. Alya yanında sessizce uyuyordu. Onu rahatsız etmemek için hareket etmek istemedi. Bu yüzden sadece orada kaldı. Alya'nın düzenli nefes alıp verişini dinledi. Kapı yavaşça açıldı ve Deniz eşikte belirdi. Küçük, yalın ayak, dağınık saçlı, önce anne babasını birlikte görünce dona kaldı. Ama bu keşfin sevinci, dünkü korkuyu hatırlayıp Cihan'ın omzundaki bandajı fark edince hızla endişeye dönüştü. Çocuk yaklaştı ve neredeyse duyulmayacak bir sesle babasına ne olduğunu sordu. Cihan, Alya'yı rahatsız etmemek için dikkatlice kalktı ve Deniz'i kucağına oturttu. Oğlunu korkutmak istemiyordu ama gerçeği de saklayamıyordu.
Her şeyi olabildiğince basit ve sakin bir şekilde açıkladı. Hafif yaralandığını, ancak en önemli kişilerin yakınında olduğu için her şeyin yolunda olacağını söyledi. Deniz dikkatle dinledi ve sonra küçük eliyle bandaja dokundu. Sanki gerçekten çok acı verip vermediğini kontrol ediyormuş gibi. O anda Alya da uyandı. Konuşmamın bir kısmını duydu ve hemen oğluna uzanıp, hem onu hem de Cihan'ı aynı anda korumak istercesine ona sarıldı. Annesinin endişesini hisseden Deniz, aralarına oturdu ve çekingen bir şekilde tehlikenin geçip geçmediğini sordu. Hem Cihan hem de Alya, neredeyse aynı anda, her şeyin yolunda olduğunu, birlikte olduklarını ve tamamen güvende olduğunu söylediler. Odadaki atmosfer yavaş yavaş yumuşadı. Sakinleşen Deniz, babasının mutlaka onlarla kahvaltı yapmasını istedi çünkü böylece daha hızlı iyileşecekti. Alya ikisine de bakarak nazikçe gülümsedi ve bu bakışta herhangi bir kelimeden daha fazla şefkat vardı. Birlikte odadan çıktılar. Cihan biraz zayıflamış ama yeni bir içsel özgüvenle, Alya ailesini koruma konusunda sessiz ama kararlı bir arzuyla, Deniz, gerçekten yakın birini kaybetme korkusundan kaynaklanan çocuksu bir endişeyle. O anda gerçek bir aile gibi görünüyorlardı. Tehlike, korku ve acıdan geçmiş ama daha da yakınlaşmış bir aile. Ve önlerinde çözülmemiş birçok sorun olmasına rağmen, bilinmeyen artık o kadar korkutucu görünmüyordu çünkü birlikte yüzleşiyorlardı. Yeni ay sembolü kalan tehdit. Boran'ın takıntısı Alya ve Cihan, Deniz için sakin kalmaya çalışsalar da, evdeki sessizliğin sadece geçici olduğunun farkındaydılar. Önceki gecenin tüm olaylarından, kurşunlardan, korkudan ve sinirsel gerilimden sonra, ikisi de gayet iyi anlıyordu ki, asıl zorluklar daha yeni başlıyordu. Boran geri çekilecek biri değildi. Alya'ya olan saplantılı takıntısı ve hayatını kontrol etme arzusu, geleceği tahmin edilemez ve tehlikeli hale getiriyordu. Birlikte kahvaltıya doğru yürürken, Alya Deniz'in elini tutarken, göğsünün derinliklerinde yeni bir endişenin yükseldiğini hissetti. Her adım, Boran'ın yaşananlar için Cihan'ı veya onu asla affetmeyeceğini hatırlatıyordu. Yakınlıklarını, o öpücüğü, Cihan'a geri dönmesini asla affetmeyecekti. Cihan, kendi heyecanını belli etmemeye çalışarak yanında yürüyordu.
Alya'nın parmaklarının oğlunun avukunda kenetlendiğini, omuzlarının hafifçe gerildiğini görebiliyordu.
İçten içe, giderek daha tahmin edilemez hale gelen Boran'dan onu ve Deniz'i korumak için bir plan yapıyordu. Ama şimdi bundan bahsetmek istemiyordu. Sabahtan beri var olan korkuya yeni bir katman eklemek istemiyordu. Sadece yanında kaldı ve yalnız olmadığını hissettirdi. Masaya oturduklarında, evin endişeyle nefes aldığını hissettiler.
Boran yakındaydı, aynı mekanda bir yerlerdeydi ve bu bile baskı yaratıyordu. Varlığı, bakışları, tarifsiz saldırganlığı, tüm bunlar havada asılı kalmıştı ve Alya bunları görmezden gelemiyordu. Ama aynı zamanda, içinde başka bir güç de doğuyordu. O gece yaşananlar, Cihan'ın onu nasıl kucakladığı, ağladığında onu nasıl teselli ettiği, tüm bunlar, birlikte hayatta kalabileceklerine olan güvenini güçlendirmişti. Artık susturulmaya zorlanabilecek korkmuş bir kadın değildi. Şimdi, tüm kalbiyle güvendiği bir kişi yanındaydı. Önlerinde daha birçok çatışma, birçok tehlikeli an, Boran'la birçok mücadele olacağını biliyorlardı. Ama şimdi ortak bir korkuları, ortak bir hedefleri ve ortak bir yolları vardı. Ve bu yol dikenli olsa bile, birlikte yürüyorlardı. Birini alabilecek bir geceyi zaten atlatmışlardı. Kendi zayıflıklarıyla ve korkularıyla yüzleşmeyi atlatmışlardı. Boran'ın saldırılarını atlatmışlardı ve şimdi, Boran mutluluklarını yok etmek için her şeyi yapsa bile, her şeyin üstesinden gelmeye hazırdılar.